Sevgili Mizgin, Kürtçe kökenli olan isminiz müjde anlamına gelmektedir. Ayın etkisinde olan isminiz evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtmanızı sağlıyor. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticari zekanız gelişmiştir. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Araştırmayı okumayı seven akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz müzikal ve sanatsal yetenek, iyi ticari yargı ve başkalarının refahı için sorumluluk duygusu içeriyor. Çevrenizdekilerin ihtiyaçlarına ve ilgi alanlarına verdiğiniz yanıt sizi sıcak kalpli ve anlayışlı yapıyor. Daha az şanslı durumda olanlara her zaman yardım etmeye hazırsınız. Başkalarının işlerine karışma konusundaki ısrarınız yalnızca yardım etmeye çalışıyor olsanız bile onların sizi araya giren biri olarak görmelerine neden olabilir. Başkalarına karşı hissettiklerinizden derinden etkilenebilir ve hiçbir şey yapamayacağınız konularda endişe ve rahatsız edici düşüncelerden dolayı acı çekebilirsiniz. Hayatınızın inceliklerini takdir ediyor ve ilham verici olduğu kadar iş veya profesyonel alanlarda da başarılı olabiliyor olsanız da kendi gelişiminize zarar verecek şekilde başkalarının ihtiyaçları ve çıkarlarıyla ilgilenme eğilimindesiniz. Ev ve aile sizin için önemlidir ve arkadaşlarınızın, ailenizin, cana yakın arkadaşlığının tadını çıkarabileceğiniz yerleşik bir ev ortamı oluşturmak istiyorsunuz. Kendi sorunlarınız veya başkalarının sorunları hakkında çok fazla endişelenmeniz sinir sisteminizi olumsuz etkileyerek zihinsel gerilime neden olabilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz.
Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Merak ettiğiniz kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak YouTube kanalımızın ana sayfasındaki katıl butonuna tıklayarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca teşekkürler butonuna basarak kanalımıza maddi destek olabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.